Smaçöz.
Smaç. <laughs> Smaçöz. Çok güzel espriydi. Kıymetini bilmediniz. Bırak, bırak. Bu saatten sonra gülsenize bir faydası yok. Çünkü sadece ben güldüm, kimse gülmeyince bu sefer beni de yaktınız yalnız da.
Senin eller niye bu kadar soğuk ya? Buz gibi.
Çünkü sana daha iyi dokunabileyim diye.
<laughs> Arkadan bana söylüyorsun ama. Bana söylüyor. <laughs> Arkadan sana soğuk esiyor.
Ay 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 ay.
Canım canım.
Koskoca program, binlerce seyirci, orkestra, orada yanımda konuklar.
<laughs> Kıyamam. <laughs>
Sen yine benim eller, benim eller. Bizim eller ne güzel eller, bizim eller.
Yaban eller.
Evet, bu güzel, güzel fikir.
Tamam soğuksun demek. İkide bir dokunup buz gibi beni dondurma.
Abi soğuk çünkü biraz gerçekten hastayım. Bir de klima arkadan sağ olsun.
<laughs> Onu sana çarpmasın diye söylüyorum.
Göremiyorsunuz değil mi hala?
Sen kötü niyetli.
Oh, iyi olmuş o zaman.